Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey kainatın sultanı! Dua edenlere cevap veren sen, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren sen, devrilenleri kaldırıp doğrultan sen, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayıp tedavi eden de sensin. Senden diliyoruz. Bize yakınlığını duyur ve benliğimizde sana karşı yaklaşma heyecanları uyar. Allah'ım, elimizden tut. Dostlarının yüzüne baktığın gibi bize de rahmetinle teveccühte bulun. İç dünyamızı varlığının ziyasıyla nurlandır ve bizi sessizliğin zulmetlerinden, zindanlardan halas eyle ve eşiğine baş koymuş kapının şu sadık kullarını yalnız bırakma. Senden kalplerimize ışık, iradelerimize güç, düşüncelerimize istikamet, niyetlerimize de ihlas istiyoruz. Bizleri iç dünyamızla yeniden inşa ederek ruhlarımıza ahseni takvim sırrını duyur ya Rabbi. Allah'ım, senin rızanı umarak huzuruna geldik. Boynumuzu büktük, elimizi açtık. Bizi kapından boş çevirme. Ey yüce Rabbimiz, yüce kitabın Kur'an ile bizleri huzura ve mutluluğa ulaştır. Kur'an'ı okumayı, anlamayı ve gereği gibi yaşamayı hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz, yaptığımız hatalara, kusurlara, günahlara pişman olduk. Tövbe ediyoruz. Bizi bağışla. Ya Rabbi, bizi sırat-ı müstakim üzere daim eyle. Şeytanın kalbimize girip bizi saptırmasına fırsat verme. Zikrinle kalplerimizi nurlandır. Sevginle kalplerimizi doldur. Rahmetini bizden esirgeme. Bazı yüzlerin ağarıp bazılarının kararacağı o günde yüzleri ak, gönlü pak olan, sevgili Peygamberimizin hamd sancağı altında toplanan mesut ve bahtiyar kullarından olmayı, onlarla beraber cennete girmeyi ve cemalini seyretmeyi bizlere nasip eyle. Ey Mevlamız, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Hayır senin elindedir. Sen her şeye kadirsin.
Kalplerimizi doğru yola ilettikten sonra bir daha eğriltme. Sen lütufkarsın, istediğini verensin. Bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Sen affedicisin, affı seversin, bizi affeyle. Bizi korktuklarımızdan emin kıl, umduklarımıza ulaştır. Ey Rabbimiz, yurdumuzu ve bütün İslam diyarını her türlü afetlerden, belalardan, zelzelelerden, yangınlardan ve düşman istilasından koru. Ya Rabbi, bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Bizi Müslüman olarak yaşat. Bizi İslam'dan ayırma. Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Hakkı hak olarak görmeyi ve ona uymayı, batılı batıl olarak görmeyi ve ondan kaçınmayı bizlere nasip eyle. Ey Yüce Rabbimiz! Okuduğumuz Mevlüt-ü Şerifleri, sureleri, ayetleri ve salavat-ı şerifeleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı, peygamberlerin ilki Hazreti Adem ile sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselatu vesselam ve her ikisi arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin mübarek ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle Allah'ım. Sevgili peygamberimizin âlinin, ezvacının, ashabının ve etbaının ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Evliyanın, asfiyanın, alimlerimizin ve ahirete imanla gitmiş müminlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şu mübarek gecede bu duaya amin diyen kardeşlerimizin ahirete göç eden anne, baba, eş ve çocuklarının da ruhlarına bağışlıyoruz. Onları da haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım, gönderdiğin Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an hürmetine, bütün sevdiklerin hürmetine, Habibin Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselatu vesselam hürmetine dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a kavuştur. Üç ayları bizler için yeniden dirilişe vesile kıl. Son nefeste cümlemize iman ve Kur'an selameti ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh kelime-i şehadeti getirmeyi nasip eyle. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellik ver.
Rabbimiz bizi, annemizi, babamızı ve bütün müminleri cehennem azabından koru. Cennetine koy. Yapmış olduğumuz duaları Kâbetullah'ta, Arafat'ta, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olan dualara ilhak eyle. Rabbim beni mağfiret et, bana rahmet et, bildiğin bütün kusurlarımdan geç, onları bağışla. Şüphesiz sen en yüce ve en kerimsin. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben ise senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin ahdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınıyorum. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiç kimse günahları bağışlayamaz. Son nefeste sevdiğin bir kul olarak, abdestliyken, ibadet yolundayken, dilimiz senin zikrinle meşgulken, gözümüzden perdeler kaldırılıp cennet makamlarımız gösterilirken, Habibi Edibinin cemalini göre göre, senin rahmetine ermiş olarak, buyurun beraber diyelim, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek senin istediğin mümin kul olma ve la temutunne illa ve entüm müslimun. Ancak Müslüman olarak ölün, başka türlü gelmeyin dediğin şekilde müminler hakiki Müslümanlar olarak ruh teslim edip huzuruna sevdiğin kul olarak gelmemizi nasip eyle ya Rabbi. Bizi mahşer gününde de Peygamber Efendimizin Livaül Hamdi altında haşreyle ya Rabbi. Mahşer gününün sıkıntılarına bizleri düşürme ya Rabbi. Arş-ı Âlâ'nın gölgesinde gölgelenen bahtiyar kullarından olmayı nasip eyle ya Rabbi. Defter divan açılıp, günahlar ortaya saçılıp, mahşer halkına rezil rüsva olan kullarından etme ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'selavat.